Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FAKTECH olarak bizden çok fazla istenen iki bin on dört yılının bence en iyi akıllı telefonu Samsung Galaxy Note dört ile yine bence iki bin on dört yılının en iyi ikinci akıllı telefonu L G G üçü sizler için karşılaştıracağım. Öncelikle farklı prosedür uygulayıp videonun en sonunda söylenmesi gereken şeyi sizlere hiç sabırsızlatmadan videonun en başına söylemek istiyorum. O da şu: Samsung Galaxy Note dört mü alayım, L G G üç mü? Benim cevabım ise şu olacaktır. Eğer kullanabilecekseniz Note dört alın. Çünkü Note dört biraz büyük bir cihaz. Yani bu yüzden sırf tek farkı bu yani. Büyük olduğunda, yani büyüklük benim için önemli değil. Ben her türlü kullanırım. Havada, karada, suda, her yerde kullanırım diyorsan, boyut benim için önemli diyorsan, maddi durumumda yeterli diyorsan Samsung Galaxy Note dört al. Ama ben büyük cihaz sevmem, kullanamam, rahatsız olurum diyorsan ama büyük ekranda istiyorum diyorsan, kaliteli bir ekran ve bütçem de çok fazla değil veya çok fazla ama çok para, telefona para yatırmak istemiyorum diyorsan L G G üç alın, al derim. Yani kısaca böyleydi. Şimdi dilerseniz geçelim cihazların incelemesine, karşılaştırmasına. Öncelikle iki cihazın da tasarımından bahsetmek istiyorum. Şöyle baktığımızda iki cihazın en ayırt edici özelliği Samsung Galaxy Note dördün metal çerçeve ile geliyor olması. Arkası deri görünümlü, muhtemelen polikarbon bir plastikten güzel hissiyatı olan kaliteli bir kapak. Yanları metal, ön tarafı da Gorilla Glass dört camı. Yani gerçekten başarılı açıkçası. L G G üçe baktığımızda şu anda metal çerçeve var ama normalde ben taktım onu. Ee, normalde komple plastik bir kasa, polikarbon bir kasa. Arka kapak da aynı şekilde ama kaliteli. Ayrıca arka kapak şu anda göremiyorsunuz ama normalde bilen arkadaşlar vardır. Ee, burada fırçalanmış metal görünümü var cihazda. Yani güzel görünüyor. Metal gibi duruyor ama metal değil, plastik sonuçta. Ama kalite olarak tabii Note dört daha iyi. Elde tutuş olarak vesaire Note dört çok daha iyi. L G G üçün ayrıyetten böyle tutuş için özelleştirilmiş arka kapağı var. Böyle yuvarlatılmış bir cihaz. Ee, daha rahat elde tutuluyor. Note dört de elde rahat tutuluyor ama biraz büyük işte açıkçası. Ee, onun dışında ön taraflarına baktığımızda e, yukarıda ahizeyi görüyoruz, kamerayı görüyoruz, bildirim ledini görüyoruz ve sensörleri görüyoruz ve ayrıyetten Samsung'a ek olarak Samsung'un yazısını görüyoruz. Alt tarafa baktığımızda ise şu anda göremeyeceksiniz ama FAKTECH yazısının altında bilen arkadaşlar bilir, L G logosunu görmekteyiz. Note dörtte Home tuşunu görüyoruz, geri tuşunu ve etkin uygulama kapatmak için bir tuş bulunuyor. L G G üçte bu tuşlar direkt ekranla birleşik, ekranın içerisinde direkt yani yazılımsal olarak tuşlar bulunuyor. Arka taraflarına baktığımızda kameraları görüyoruz. L G G üçte ses açma kapama tuşlarının arkada olduğunu görüyoruz. Farklı bir satış stratejisi. Alt tarafa baktığımızda ikisinin neredeyse aynı yerde hoparlörlerini görüyoruz. Note dörtte kalem girişini görüyoruz. S Pen girişini görüyoruz.
A, komple cihazın alt tarafına baktığımızda içi iki cihazda da U S B iki sıfır girişini, kulaklığın girişini ve yanında mikrofonu görüyoruz. üç nokta beş milimetre kulaklık girişi. Note dörde baktığımızda iki adet ses alma, e, mikrofonunu görüyoruz ve S Pen'in girişini. Üst tarafa baktığımızda Note dördün üst tarafta üç nokta beş milimetrelik jack girişi bulunuyor. Yanında kızılötesi. Aynı şekilde L G G üçte de kızılötesi var ve yanında mikrofon bulunuyor. Bu yukarıda da yine aynı şekilde mikrofon bulunuyor. Note dörtte üç adet mikrofon var. L G G üçte iki adet mikrofon var. Note dördün ses alma kalitesi çok daha iyi açıkçası. Note dörtte yan taraflara baktığımızda ses açma, kapama ve güç tuşunu görüyoruz. Ee, ve arkada tekrar baktığımızda şöyle, e, kalp atış sensörünü, e, flaşı, L G G üçte flash da lazer otofokus ve burada Samsung'un logosunu görüyoruz. Aynı şekilde burada da L G'nin logosu var ama şu anda sticker'dan dolayı görünmüyor arkadaşlar. Dilerseniz şöyle bir, e, ön tarafına tekrar bakalım. Ön tarafta çerçevelerin ince olduğunu görüyoruz ama L G G üçün çerçevesi Note dörtten biraz daha ince açık-, açıkçası. E, cihazların boyutlarına baktığımızda Note dört biraz daha büyük, en başta söylediğim gibi. İnceliklerine baktığımızda çok yakınlar birbirine. Neredeyse dört milimetrelik bir fark olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. L G G üçün de böyle yuvarlatılmış kasasından dolayıdır belki o açıkçası. Ağırlıklarına baktığımızda şöyle, e, Note dördün biraz daha hafif olduğunu söyleyebiliriz ama bu da çok hissettirecek ve, e, etkileyecek bir fark değil açıkçası arkadaşlar. Yani kısaca böyleydi tasarımlarım. A, ik-, ikisinin de arka kapağı çıkartılabiliyor. İkisine de yüz yirmi sekiz gigabayta kadar S D kart takılabiliyor. E, ve, e, tek sim iki cihazda açıkçası. E, dilerseniz iki cihazın ekranlarına bakalım. Ekran performanslarına ve ekranları nasıl, bunlardan biraz bahsedelim. Öncelikle iki cihazda Gorilla Glass da korunuyor. Ama Samsung Galaxy Note dörtte Gorilla Glass dört bulunuyor. L G G üçte Gorilla Glass üç bulunuyor. Diyeceksiniz dört ile üç arasındaki ne gibi farklar var? Kesinlikle Gorilla Glass dört daha az çiziliyor. Yani ben bunu kullanım sonucunda elde ettiğim, e, veriler bunlar. L G G üçte hemen çizildi. Gorilla Glass üç olmasına rağmen Note, Gal-, Gorilla Glass dört gerçekten çok başarılı bir ekran. E, çizilmeye karşı çok dayanıklı. Onun dışında cihazların ekran çözünürlüklerine ve, e, panellere baktığımızda Samsung Galaxy Note dörtte iki K çözünürlüğünde Super AMOLED bir ekran bulunuyor. L G G üçte ise iki K çözünürlüğünde yine I P S L C D bir ekran bulunuyor. Bunların farkları neler? En başta söyleyelim. Super AMOLED teknolojisi zaten bilen biliyordur. Renkler daha canlı, ekran daha parlak, gün ışığında daha rahat görüyorsunuz. Böyle kırmızılar daha kırmızı, yeşiller daha yeşil, maviler masmavi. Yani bayağı sizi etkileyen ekran var. L G G üçe baktığımızda daha gerçekçi renkler olduğunu söyleyebilirim. I P S L C D bir ekran bulunuyor. İdare ediyor yani, gerçekten iyi. Note dörtte beş nokta yedi inç büyüklüğünde bir ekran var. L G G üçte beş nokta beş inç büyüklüğünde bir ekran var. Onun dışında P P I değerlerine baktığımızda, piksel yoğunluklarına baktığımızda Note dördün beş yüz on beş P P R değerinde olduğunu görüyoruz. L G G üçün beş yüz otuz sekiz P P R değerinde olduğunu görüyoruz. Çok bir farklılık açıkçası yok, gözle görülür ama Google Karton kullananlar, yani kullanmıyordur birçok kişi açıkçası. Benim videomda belki görmüşsünüzdür. Google Karton kullananlar çok bariz bir şekilde bu piksel yoğunluklarını görecektir. L G G üç gerçekten piksel yoğunluğu olarak çok başarılı. Böyle gö-, gözünüze tuttuğunuzda mercekler biraz büyütüyor ekranı. Note dörtte pikselleri daha rahat görürken L G G üçte pikseller daha zor ayırt edilebiliyor açıkçası. Şimdi dilerseniz iki cihazın kameralarından bahsedelim. Öncelikle Note dörtten bahsetmek istiyorum. Ön kameralarından bahsetmek istiyorum daha doğrusu. Çünkü arka kameraları biraz, e, uzun. Ee, öncelikle Note dörde baktığımızda üç nokta yedi megapiksel çözünürlüğünde geniş açılı, daha fazla ışık alan bir kamera yer alıyor ön tarafta. Ee, ve ayrıyetten ek özellik olarak panoramik selfie çekme özelliği var. Bu yazılımsal bir şey ama bir farklılık açıkçası. L G G üçe baktığımızda iki nokta bir megapiksellik bir ön kamera bulunuyor. İkisinin de renkleri neredeyse birbirine yakın ama işte çözünürlük farkı var açıkçası. Ve ayrıyetten, e, bunda şöyle bir olay var. Böyle elinizi tutuyorsunuz, hop kapatıyorsunuz, açıyorsunuz, fotoğrafınızı çekiyor. Bu da ayrı bir olay. Note dörtte de bunu arkadaki kalp atış sensörüne basarak yapabiliyorsunuz açıkçası. Ee, ve değinmek istediğim bir konu ön kameralarda Samsung Galaxy Note dört ön kamerasıyla iki K çözünürlüğünde videolar çekebiliyor. Bu da ne demek oluyor? Ekranda eşdeğer bir, e, şey, yani yapabiliyormuş diye Samsung müdürü sormuş, yapabiliyormuş, o zaman yapalım demiş, iki K'yı koyalım demiş. Yani çok bir farkı açıkçası yok. L G G üç Full H D çekebiliyor ön kamerasıyla. Arka taraflarına çevirelim. Dilerseniz, e, gelelim bu güzel şaheserlere. İkisinin de optik imaj sabitlemesi var. Samsung Galaxy Note dört on altı megapiksel çözünürlüğü optik imaj sabitlemeli. Gerçekten iyi fotoğraf çeken ve on altıya dokuz fotoğraf çeken format olarak ona da anlatacağım, geleceğim. Ee, gerçekten güzel bir kamerası var. Tek flashla geliyor ve flash'ın yanında bence gereksiz olan kalp atış sensörü var. Yani bence çok fazla gereksiz. E, keşke oraya çift flash koysaydın. L G G üçe baktığımızda yine optik imaj sabitlemeli on üç megapiksel çözünürlüğünde çift flashlı ve lazer otofokuslu kamerayla geliyor. Yani açıkçası çift flash çok etkiliyor mu? Biraz etkiliyor. Ama lazer, lazer otofokus ne kadar çalışıyor bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü ben bu konuda ısrarcıyım. Ben buraya parmağımı koyduğumda bu lazer otofokusun üzerine çektiğim fotoğrafla parmağım olmadan çektiğim fotoğrafın hızı aynı. Yani bu videoda mı işe yarıyor? Yani bilmiyorum ama gerçekten bence çok işe yaradığını söyleyemem fotoğrafta. Belki videoda işe yarıyordur. Bilen arkadaşlar varsa bu konuda detaylı bilgi bilen arkadaşlar aşağı yazabilir. Biz de öğrenmiş oluruz. Ee, onun dışında Note dört kendi direkt çekiyor zaten. Çekim hızlarına baktığımızda neredeyse aynılar, birebirler. Ee, hiçbir fark yok, zaman farkı açıkçası. Onun dışında çift flash var dedik. Yine ikisinden de optik imaj sabitleme var. Note dört on altıya dokuz formatında video ve fotoğraf çekebiliyor dedik. L G G üç dörde üç formatında çekebiliyor. Bu da Ne gibi avantajlar, ne gibi dezavantajlar getiriyor? on altıya dokuz format daha geniş, daha sizi içine çeken videolar ve fotoğraflar demek. dörde üç fotoğrafta formatında fotoğraf ise Instagram'da geziniyormuş gibi bir şey açıkçası. Yani fotoğraflar böyle daha küçük, daha karemsi. Yani çok iyi değil. Yani Note dördün bu özelliğini seviyorum. Yani on altı megapikselin getirdiği bir özellik. on altıya dokuz fotoğraf formatında fotoğraf önemli. Gerçekten önemli. Yani gerçekten de başarılı bir kamerası var. Ayrıyetten ikisi de dört K, e, video çekebiliyor arka kameralıyla. Samsung Galaxy Note dört ek olarak iki K, e, videolar çekebiliyor. L G G üç iki K çekemiyor ama ikisi de yüz yirmi F P S slow motion videolar çekebiliyor. Onun dışında gelelim iki cihazın performanslarına. Performanslarına bakmadan önce size şöyle bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu iki cihaz da iki farklı versiyonla piyasaya çıktı. Samsung Galaxy Note dört hem Exynos işlemcili hem de Snapdragon işlemciliyle çıktı. L G G üç on altı gigabaytlık ve otuz iki gigabaytlık versiyonlarıyla piyasaya çıktı. on altı gigabaytta iki gigabayt RAM, otuz iki gigabaytta üç gigabayt RAM bulunuyor. Ben tabi, e, on altı gigabaytlıkla değil otuz iki gigabaytlıkla karşılaştırıyorum. E, Samsung'la da Exynos işlemciyle karşılaştırıyorum. Çünkü Exynos işlemci kesinlikle Snapdragon sekiz yüz beşten daha iyi performans sunuyor açıkçası. İkisinde de üç gigabayt RAM var. Ee, Samsung Galaxy Note dörtte Mali T yedi yüz altmış grafik işlemcisi var. L G G üçte Adreno üç yüz otuz bulunuyor. Bunlara da yine birazdan değineceğim. Antutu testine baktığımızda, e, aralarında on bin puanlık bir fark var. Gerçekten büyük bir puan farkı. Samsung Galaxy Note dört neredeyse elli binlik skor alırken L G G üç kırk binlik skor alıyor. E, fark gerçekten bariz bir şekilde ortada. E, bunun sebebi de, e, şundan kaynaklanıyor. Bunda Snapdragon sekiz yüz bir var. Onu da hatırlatalım. Snapdragon sekiz yüz bir A C L G G üçte. Bu fark nereden geliyor arkadaşlar? Biliyorsunuz L G G üçte büyük bir ısınma sorunu var. Bunun için hatta bazı videolar bile çektik. Kara yatırdık telefonu. E, şu durum. E, bunun ekran kartı Adreno üç yüz otuz, e, bu cihazın iki K'sını desteklemiyor. Yani tam yeterince iyi performans vermemesini sağlıyor ve ısınmasını ve yeri gel-, gelince oyunlarda atmasına kadar gidebiliyor bu durum. Yani, e, grafik kartı yetersiz kalıyor. Ama Samsung Galaxy Note dörde baktığımızda grafik kartı iki K için, hatta dört K için birebir uyumlu bir grafik kartı. Yani gerçekten çok başarılı oyun oynayabiliyorsunuz. Zaten, e, Antutu testinden de göreceğiniz kadarıyla e, daha performanslı bir cihaz. Hem oyun konusunda hem ekranın daha kaliteli olup, yani AMOLED olup oyunlarda size vereceği performans gerçekten çok daha iyi. E, onun dışında işte işlem yaparken falan diyeceksiniz, e, arayüzler nasıl? Çünkü performans arayüzle etkiliyor. E, normalde Samsung'un TouchWiz arayüzü bayağı kötüydü, e, S beşte ama Note dörtte bence düzelttiler. Ama yine arkada çalışan bir sürü gereksiz uygulama var. Direkt cihazın üzerinde bir sürü gereksiz, e, ö-, özellikler var. Parmak izi okuyucusu olsun, e, kalp atış sensörü ve gereksiz bir sürü sensör.
Ee, onun dışında L G G üçün arayüzüne baktığımızda gayet sade bir arayüzü var. Pil tüketimi oldukça az. Sıkıntısız ekran geçişleri yapabiliyorsun. Note dörtte de öyle ama işte bazı gereksiz uygulama var. Sadece tek e, kötü yanı bu Note dördün arayüzde. Diyeceksiniz bu cihazlar Android kaç var üzerlerinde? Samsung Galaxy Note dörtte ve L G G üçte Android beş nokta sıfır çıktı. Fakat şu anda video çekerken Samsung Galaxy Note dörde beş nokta sıfır daha Türkiye'ye gelmedi ama çıktı. Belki videoyu izlerken çıkmış bile olabilir. Şu anda G üçte beş nokta sıfır Türkiye'ye de geldi. Ama birçok kişi beş nokta sıfırdan memnun kalmadı ve geri döndüler dört dört ikiye. Ben iki cihazda da e, KitKat sürümlerini karşılaştırıyorum ve performans olarak da beşten çok bir performans farkı olacağını sanmıyorum, düşünmüyorum. Ya şu anda nasıl inceliyorsam beş nokta sıfır versiyonları da aynı şekilde olacağını açıkça söyleyebilirim. Onun dışında gelelim iki cihazın pil performanslarına. En başta söyledik, bataryalar çıkartılabiliyor, değiştirilebiliyor, yedek batarya vesaire takılabiliyor, kapak açılabildiği için. Öncelikle Note dördün pilinden bahsetmek istiyorum. üç bin iki yüz yirmi miliamperlik bir batarya bulunuyor. Hızlı şarjı destekliyor. Yarım saatte yüzde elli şarj olabiliyor. L G G üçte üç bin miliamperlik bir şa-, e, batarya bulunuyor. Şarj konusunda da normal telefonlardan biraz daha iyi. Note dörtten biraz daha kötü bir batarya dolma yüzdesi var. Ama baktığımızda batarya süreleri neredeyse birbirine çok yakın. Belki Note dört biraz daha kötü gidiyor diyebilirim. Diyeceksin üç bin iki yüz yirmi miliamper batarya var şu cihazda. Nasıl üç bin miliamperlik bataryadan daha az ve daha neredeyse aynı miktarda gidebiliyor? Bunun cevabını birçok arkadaş zaten biliyor. E, arayüzlerinden kaynaklanıyor arkadaşlar. Note dördün arkada çalışan bir sürü gereksiz uygulaması var. Bunda arkada elli uygulama çalışıyorsa L G G üçte yirmi beş tane çalışıyor. Saydın mı? Ölçtüm mü? Ölçtüm. Saydım. Bakabilirsiniz siz de isterseniz gidip, e, bir teknoloji mağazasına veya bir yakınınıza varsa. E, yani, e, bu yüzden Note dört ve L G G üçün pil performansları aynı. Ama oradan diyorsunuz, duyuyorum onları. E, diyorsunuz Note dörtte Ultra Power Extended Mode var. Ultra Power Extended modumuz var bizim. Yok basıyorum tuşa simsiyah oluyor. Telefonla konuşuyorum. on beş gün yirmi gün pil gidiyor. E, ne yapayım ben bunu? Ben on beş gün pili gitsin diye bütün uygulamadan kısıtsız kalacaksam, kısıtlanacaksam bu benim için bir avantaj değil, tam tersi dezavantaj. Ama diyeceksin dağda kalsam ne olacak? E, şehirde yaşıyoruz. Dağ nerede? E, çekmeyen bir yer nerede? Yok işte öyle bir durum bile olmayacaktır açıkçası arkadaşlar. Yani pil performansları neredeyse birbirine çok yakın. Onun dışında gelelim iki cihazın da ek özelliklerine. Ek özellik derken en başta küçük bir ek özellikten bahsetmek istiyorum. Ee, Samsung Galaxy Note dörtte Bluetooth dört nokta bir var. L G G üçte Bluetooth dört nokta sıfır var. Bu ne gibi avantajlar sağlıyor? Biraz daha Note dördün bataryada daha az yemesini sağlıyor Bluetooth kullanırken ve, e, daha hızlı veri aktarabiliyorsun. Çok da bir fark yok açıkçası ama yine de bir versiyon üstü açıkçası, yani insanlar ona bile takıyor. E, onun dışında ek özelliklere baktığımızda iki cihazda da kızılötesi var. E, L G'nin kızılötesi uygulaması Samsung'unkinden çok daha iyi. Uygulama olarak çok daha iyi ve çok daha seçenek var. Onun dışında L G G üçü bir tarafa bırakmak istiyorum. Çünkü Çok fazla ek, özel, ek özellik var ve çok fazla gereksiz ek özellik var. Arka tarafını çeviriyoruz. Kameranın altında, flaşın yanında böyle gereksizliğin önüne vurulmuş, yani dibine vurulan bir şey var burada. Yani böyle bir yanlışlıkla yapılmış gibi bir şey gibi duruyor ama bir, herkes biliyor. Kalp atış sensörü. Kalbinin ne kadar attığını, yok şey yaptı, spor yaptıktan sonra kalbini ölçüyorsun. Ne kadar doğru ölçmüyor zaten. Hem doğru ölçmüyor hem ölçmüyor. İşte neymiş e, kandaki oksijen miktarı, yok stresti falan şuydu. Bunları ben ne yapayım arkadaş ya? Hayır, yaşlı olsam, böyle bir durumda kalsam bu zaten yanlış ölçüyor. Zaten başta diyor yalan mı diyor. Ben sallıyorum kafadan diyor ama oraya koyuyorlar. Gereksiz bir özellik, arkada çalışan bir özellik. Bu telefonları alan, bu tarz telefonlar bulunan Samsung cihazlarında hiç kimse bunu kullanmıyor. Onu başta söyleyeyim. İkinci bence yine gereksiz özellik parmak izi okuyucusu. E diyeceksiniz parmak izi okuyucusu neden gereksiz diyorsun? Ne güzel parmağın okuyor, güvenlik sistemi. Abi oku, okusun ama böyle okumasın. Ya okuyacaksa hiç okumasın, böyle okuyacaksa. Bu nedir ya? Ben bunu ya bu bak metroda gidiyorsun, tamam mı? Metroda almışsın bunu. Metroda veya metrobüste. Metrobüsü bilen biliyor İstanbul'da yaşayanlar. Sen bunu tek elinle zaten kullanamıyorsun. Şu tek elinle sen bunu aç. Bana videosunu at, tamam mı? Faktech nokta com'dan tek elinle adam akıllı şunu açabilirsen hiç zorlanmadan, zorlanmadan diyorum. Aç bana yolla. Senin videonu e, FAKTECH'in YouTube sayfasında e, yayınlayacağım arkadaşım. E, deneyin siz de bulabilirseniz. Çünkü gerçekten zor bir şey. Yani kaydırma olayı olmasaymış, basma olayı olsaymış çok daha iyi bir parmak izi tarayıcısı görevi görülmüş. Ama şimdi geldik gereksiz özelliklere bıraktık. Çok güzel bir özelliğe, ek özelliğe ve düştü bir dakika. Tabii. E, kalemi çıkarttık. Bir düşüş yaşadı. E, kalemi. Kalem gerçekten başarılı. Algılama konusunda çok iyi. E, yani yapmışlar. Harbiden yapmışlar. Ayrıyetten arayüzde gelen multi window özellikleri çok fazla, çok başarılı. Beni çok etkiledi açıkçası. Yani beş tane uygulamayı arka arkaya çalıştırabiliyorsunuz. İstediğin kalemle istediğin şeyleri yapabiliyorsunuz. Çok özgürsünüz. Hiçbir kısıtlama olmadan kalemi kullanabiliyorsunuz. Kalem çok güzel olmuş ama diğer özellikleri fıst yani. Yani bu parmak izi okuyucusu da şu arkadaki şey hikaye. Onun dışında e, ses alma kalitesi Note dördün çok daha iyi. E, üç tane mikrofon kullanıyor cihaz. E, L G G üçte de ne var işte, bir kızılötesimiz, e, lazer otofokusumuz var. Lazer otofokus da zaten bir işe yaramıyor gibi bir şey. E, ayrıca tasarım farkı olarak da bir denilebilir. Arkada tuşlarımız. Onun dışında da farklı bir şeyi açıkçası yok. Yani kısaca böyleydi benim söylemek istediklerim arkadaşlar. Yani şöyle tekrar baktığımızda videonun en başında da söylediğim gibi e, hangi cihazı alayım derseniz bunun performansı, kamerası çok daha iyi. Ama L G G üçün tutuşu ve arayüz performansı daha iyi. Paranız varsa Note dört alın.
ve kullanabilirim diyorsanız Note dört alın. S Pen'e zaten ihtiyaç duyuyorsanız, S Pen tarzı bir şey, kaleme ihtiyaç duyuyorsanız direkt Note dört alın. Ama öyle bir şeyle gerek yok. Ben sade olsun, temiz olsun, güzel olsun diyorsanız L G G üç alın derim. Yani kısaca özetlemek gerekirse böyleydi arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Hızlıysam kusura bakmayın. Ben kısa videolar yapmaya çalışıyorum. Yani insanları sıkmak istemiyorum uzun videolarla. Ayrıyetten, e, hatalarım varsa kusura bakmayın yine aynı şekilde. Umarım memnun kalmışsınızdır. E, bizi FAKTECH Facebook sayfamızı beğenebilirsiniz. Twitter, Instagram ve Vine hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.